Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, virüs eskiden beş dakikada bulaşıyorken şimdi bir dakikada bulaşıyor dedi ve ayrıntıları da aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Virüs eskiden beş dakikada bulaşırken şimdi bir dakikada bulaşıyor dedi. Mutant virüsün daha erken bulaştığını dikkat çeken Bilim Kurulu üyesi Necmi İlhan, kısa temasla geçiyor. Diyalogta bulunduğumuzda, sohbet ettiğimizde eskiden beş dakikada bulaşıyordu, şimdi ise bir dakikada bulaşıyor. Karşınızdaki kişinin virüs yükü düşük olsa dahi, çok yoğun enfekte olmasa dahi kısa temas, kısa süre konuşma, kısa süre maske takmamakla virüs bulaşabiliyor. Mutant virüs yaş ortalamasını düşürdü. Mutant virüsün yayılma hızı hastalığa yakalanmış yaş ortalamasını da düşürdü. Sağlık Bakanlığı hastalarda yaş ortalamasının değişimini belirlemek için harekete geçti. Hastanelerden rapor istedi. Verilere göre Bilim Kurulu'nun gündeminde taşınmıştı. Yaş ortalamasında görülen değişim oranına göre tedbirler değerlendirilecek. Mutasyonda belirtiler değişmedi dedi. Mutasyonlu virüsün belirtilerinin farklı olmadığının altını çizen İlhan şöyle dedi. Daha çok üşütme semptomları, boğaz ağrısı, ateş, endomaint semptomlardan halsizlik, ağrı gibi belirtiler gözüküyor dedi. Biz sizlere tabii ki son dakika tüm gelişmeleri aktaracağız. O nedenle kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.